Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle basit bir taban modeli nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın sadece sık iğne yaparak bir taban modeli hazırladım. Yaparken de sizlere ayrıyeten göstermek istedim. Taban yapımında zorlananlar için bu şekilde sık iğne ile bir taban yapabilirsiniz ve modelinizi de bunun üzerine kurarak ilerletebilirsiniz. Hemen şimdi başka bir çantamda da aynı şekilde taban tekniğini kullandım. Onu da göstermek istiyorum ki büyük çantalarda nasıl durduğunu da görün istiyorum. Hemen kameramı ayarladım. Hemen bakın bu şekilde yine sık iğne ile yaptığım bir çanta modeli. Videonun sonunda detaylı bir şekilde anlattım. Bu şekilde çantanızı hazırlayabilirsiniz. Büyük plaj çantalarınızı da bu şekilde tabanını yapmakta zorlanıyorsanız sık iğne tekniğiyle hazırlayabilirsiniz tabanlarını ve üzerine de modelinizi kurabilirsiniz. Yine bu çantada bu şekilde bu taban yöntemiyle hazırlanmış bir çanta. Bu sık iğne yaparak çok basit bir şekilde ilerlediğimiz taban modelinde istediğiniz çanta modeline uyarlayabilirsiniz. Burslu çantalarda, bu şekilde omuz çantalarında, küçük telefon çantalarında bile uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın sadece üç sıra gidersiniz ve köşelerden de iki tane batarak bu şekilde telefon çantalarında bile yapabilirsiniz. Çünkü bazen taban yapımında o kadar çok zorlanıyorsunuz ki en çok gelen mesajlardan bir tanesi de bu. O yüzden bu şekilde basit bir taban modeli vermek istedim. Ben de bu tabanı bir burslu çanta yapımında kullanacağım. Daha sonra görsellerini başına veya videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da detaylıca bakabilirsiniz. Nasıl olduğunu da görebilirsiniz. Şimdi yapımına geçebiliriz. Tabanımızı bu şekilde rafya iple başlayacağım. Hemen ortasından ipimi çıkarttım. Zincir çekerek başlıyorum. Rafya ipimizle örerken çok da fazla bu şekilde katlamadan örmeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir yuvarlak yaptım. İçerisinden tığımı çıkartıyorum. İlmek çıkarttım. on dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. on dokuz tane zincir çektim.
Bu şekilde elimle birazcık düzeltiyorum. Şimdi on dokuz tane zincir çektikten sonra bakın bu şekilde zincirlerimi ters çeviriyorum. Arkasında kesik kesik çizgiler var şerit halinde. Şimdi bu kısımlardan ilmek çıkartarak sık iğne yapacağız üzerine. Eğer bu kısımları göremiyorsanız veya zorlanıyorsanız direkt zincirlerin arasına bakın bu şekilde zincirlerin arasına da batarak ilmeklerinizi alabilirsiniz. Sık iğne yapabilirsiniz üzerine. Şimdi bu kısımdan şeritler üzerinden sık iğne yapıyorum bakın. İlmeklerimi buradan alıyorum. Şimdi diğer uca kadar sık iğne yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen dönüşümü sağlıyorum. Dibindeki noktaya batıyorum, ilmek çıkartıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi diğerlerinin içerisine birer kez batarak sıra sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın burada bir şey daha göstermek istiyorum. Burada kesik kesik şeritlerin üzerinden batmıştı. Hemen arka kısmını çevirdiğimde bakın bu kısım da başak şeklinde gözüküyor. Ön kısım başak şeklinde görünüyor ve yine arka kısımda başak şeklinde görünüyor. Daha sonra çantamızın tabanı bittikten sonra etrafını bir tur sık iğne gittiğimizde bakın buralara da sık iğne yaptığımızda aralarında açıklık oluşmaması için ben bu yöntemi kullanıyorum. Diğer türlü de yapabilirsiniz. Fakat zincirlerin arasına battığımızda buradaki oluşan e, açıklık miktarı bir tık daha fazla olabiliyor. Burada bir çizgi halinde bir açıklık meydana gelebiliyor. O yüzden ben bu yöntemi tercih ediyorum. Hangi yöntemi kullanacağınız size kalmış. Şimdi diğer uç noktaya kadar sık iğne yapıp gelelim. Şimdi tekrar sıra sonuna geldim. Bakın buradaki son sık iğnenin tepesine batıyorum. Dönüş yaptığımız kısım burası bakın. Bir zincir çekerek dönüş yaptığımız kısım. Oraya da battım. İlmek çıkartıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu şekilde ikinci sıramızı da tamamladık. Yine bir tane zincir çekiyorum. Hemen çevirdim. Dip noktasına batıyorum. Hemen dibindeki noktaya ilmek çıkartıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Yanındaki sık iğnenin tepesine bir tane daha sık iğne. Hemen yanındakine bir tane daha sık iğne.
Ve bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam ediyorum sık iğne yapmaya. Ve bu şekilde sıra sonlarına geldiğimde de yine bir tane zincir çekerek dönüşümü sağlıyorum. Ve dibindeki noktaya da batarak sık iğnelerin tepesine birer kez sık iğne yaparak uzatıyorum. Bu şekilde istediğim ölçüye gelene kadar devam edeceğim. İstediğim ölçüye gelene kadar örüp geliyorum arkadaşlar. Bakın kendinden desenli olduğu için deseni de meydana çıkmaya başladı bu şekilde. Şimdi istediğimiz ölçüye gelene kadar örelim ve gelelim. Evet, şimdi bakın tabanımı istediğim ölçüye gelene kadar ördüm. Sırasını sayacak olursak şu şekilde sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ve otuz iki. Toplamda otuz iki sıra sık iğne yaptım. Şimdi ölçü verecek olursak ölçü olarak da bakın sıfırdan tutuyorum. Ölçüsü de bu şekilde yirmi bir santim. Şimdi taban kısmını bu şekilde yaptıktan sonra hemen etrafını çeviriyoruz. Bakın artık bu noktada üç numara tığımı bırakıyorum ve üç buçuk numara tığıma geçiyorum. Etrafını çevirirken, çevirirken de bakın burada bitirdiğim sıradan hemen yan tarafından başlıyorum çevirmeye bakın. Birazcık gevşettim. Hemen şuradaki ilk sık iğnenin arasından şu şekilde gideceğim. Bu kenardan aşağıya doğru ineceğim. Hemen bakın bir tane sık iğne yaptım buraya. Şöyle başlıyorum. Bir tane buradaki sıranın içerisine yaptım. Hemen yandaki diğer alt bir alttaki sıranın içerisinden batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yan taraftaki sıranın içerisinden bir tane sık iğne. Bu şekilde bakın kenarlardan sık iğne yaparak etrafını bir tur çevireceğiz ki şuradaki kenarlardaki bu kötü görüntüyü yok edelim. Daha muntazam bir görüntüsü oluşsun diye. Buradaki şerit rafya ipimizi de çok kıvırmadan örmeye dikkat ediyoruz. Şimdi diğer köşeye kadar bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Evet, şimdi bakın sık iğne yaparak buradaki kenarı, bu kenarı ve buradaki kenarı tamamladım. Hemen şu köşeleri de göstermek istiyorum. Köşeye geldim. Buradaki en köşedeki sık iğnenin içerisine dönüşlerde iki kez sık iğne yapıyorum. Bir Ve aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. iki. Bu köşelere iki tane sık iğne yapıyorum. Eğer eliniz kasıyorsa, bu köşeler yeteri kadar rahatlamadıysa burada üç tane sık iğne de yapabilirsiniz. Benim için iki tane yeterli oldu. Şimdi tekrar sıra sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Tabanımı bir kez de ütüleyeceğim ve geleceğim. Şimdi sıra sonuna kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde kenarını da bakın bir tur sık iğne ile çevirdikten sonra gayet de güzel ve çok şık bir taban oldu. Bu taban yapımı çok basit. Örgüye yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği bir taban modeli arkadaşlar. Hiçbir şekilde kenarlarından artırma eksiltme yapmadan sık iğne tekniğiyle çok basit bir taban yapabilirsiniz. Yine üzerine de sık iğne yaparak çanta yapabilirsiniz. Gayet de basit ve şık oldu. Bundan sonrasında ise çantanıza yapabileceğiniz bir modeli üzerine kurarak ilerleyebilirsiniz. Ben bu kadar yaptım çünkü yapacağım çantanın ölçüsünün bu kadar olması gerekiyordu. Yaparken de size göstermek istedim. Ama eğer ki siz kocaman bir çanta yapmak istiyorsanız ölçüsünü daha da uzun tutmanız gerekir. Bakın ben e, bu teknikte bir tane de bu şekilde büyük bir plaj çantası yapmıştım. Hemen onu da göstermek istiyorum. Kamerayı ayarladıktan sonra bakın göstermek istiyorum hemen. Kocaman bir plaj çantası. Sadece tabanını sık iğne ile yaptım bakın. Bu şekilde sık iğne üzerine bakın git gel yaptım. Ölçüsü bayağı bir büyük gerçekten. Dilerseniz bu çantayı da daha sonra yapımını anlatabilirim. Gayet de çok güzel ve çok şık bir çanta oldu ve çok da büyük. Bakın üzerine bu modeli kurdum daha sonrasında. Burada yaptığım işlem burada gösterdiğim işlemin aynısı arkadaşlar. Sadece sık iğne ile taban oluşturdum ve kenarlarından bir tur çevirirken de şu kenarlarda iki tane battım sadece köşelerde. Daha sonra da üzerine bu şekilde bir model gittim. Bakın modele gittikten sonra da iki farklı sap yaptım. Yani isterseniz taban yapmakta zorlanıyorsanız dümdüz sık iğne yaparak taban elde edebilirsiniz. Daha sonra üzerine bu şekilde büyük bir plaj çantası yapabilirsiniz veya orta boy desenli çantalardan motifi üzerine kurarak örebilirsiniz. Veya benim gibi bu şekilde burslu çanta yapmak istiyorsanız da bu şekilde yine dümdüz bir tabanla da Örerek yapabilirsiniz. Şimdi ben bu çantanın etrafına sık iğne giderek öreceğim. Daha sonra videonun en sonuna bu çantayı da nasıl yaptığımı koyacağım arkadaşlar. Çantanın görselini de koyacağım ki nasıl durduğunu, bu şekilde düz tabanların nasıl durduğunu görebilirsiniz diye. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız ve devamının da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.